Videoya geçmeden önce kısa bir bilgi. Bu videoda herhangi bir ürün yerleştirme veya reklam tanıtımı gibi şeyler bulunmamaktadır. Videoya geçebiliriz. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış Zaten Star Güçlüyorsun arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P C inceleme serisine kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En sonki videoya çok yoğun ilgi geldi sizlere. Yani gerçekten çok teşekkür ederim. Yani bir kasa incelemesinin bu kadar çok beğenileceğini düşünmüyordum şahsen. Ama hepinize gerçekten içtenlikle teşekkür ederim öncelikle arkadaşlar. Bana destek verdiğiniz için. Bin aboneyi geride bıraktık zaten biliyorsunuz. Bayağı oldu bin aboneyi geçeli. Sizlerden ricam arkadaşlar kanalın gelişmesi için hani yani e, yorum yaparken lütfen videoyu sonuna kadar izlemeden yorum yapmayın. Bakın kimsenin dış görünüşü, kimsenin içi, karakteri nasıldır bilemezsiniz, tamam mı? Dış görünüşünü bilirsiniz nasıl olduğunu da. Dış görünüşte bir insana baktığınız zaman belki bir insan böyle bir doksan boyunda atıyorum mesela dıştan kaba bir insan gibi görünse de içten çok masum bir insan olabilir veya çok kırılgan bir insan olabilir. O yüzden dolayı insanları eleştirirken birazcık düşünerek eleştirin. Benim dış görünüşüm e, sizi ilgilendiren bir durum değil. Yani lütfen artık bana dış görünüş hakkında sizden ricam, içtenlikle söylüyorum. Yanlış anlamayın beni lütfen. Yorum yapmayın. Çünkü benim görünüşüm sizi ilgilendirmiyor. Anlatabiliyor muyum? Biz burada bilgisayar inceliyoruz ve bilgisayar incelerken de amacım şu zaten. Siz bir ürün alırken fiyatta kazıklanmayın. Benim tek istediğim bu. He, alırsın almazsın. Bana ne amına koyayım. Param varsa zaten alırsın. Ben burada hiçbir firmanın reklamını falan yapmıyorum ki zaten şu üstte de yazdığı gibi videonun başında ortasında herhangi bir yerinde yazıyordur. İşbirliği, reklam, sponsorluk hiçbir şey yok bu videoda. Kendi başıma giriyorum kardeşim. Herkesin yapabileceği gibi. Gaming Gen T R yazıyorum. İnce hesap yazıyorum. İtopya yazıyorum. Baktığım gözüme güzel gözüken fiyatını hak eden sistemleri, parça komponentinde iyi olduğunu düşündüğüm sistemleri sizlere beraber inceliyoruz. O kadar. İstediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz. Ama ban yediğinizde yorumlardan gidip de bana Instagram'dan boş yere küfür etmeyin. Anlatabiliyor muyum? Çünkü ben salak yorum görmek istemiyorum. Yani bu kadar netim bu konuda. İster izleyin ister izlemeyin. Benim gerçekten umurumda olan bir şey değil bu. YouTube beni baştan aşağı inşa etmedi. O yüzden dolayı YouTube'la da biteceğim anlamına gelmiyor. Veya bu kanal beni baştan aşağı inşa etmedi. Farklı bir kanalda yapabilirdim. Ama bunu yapmamdaki en büyük nedenlerden birisi ne? Sizleri sevdiğim için, sizlere bu içeriği üretmeyi sevdiğim için yapıyorum. Anlatabiliyor muyum? O yüzden dolayı sizlerden ricam bu içerikten beni soğutmayın. Hoş değil yani yaptığınız. Ha, şunu söyleyeyim. Benim üzüldüğümü düşünüyorsanız sizin ben kafanızı sikeyim. Çünkü böyle şeylerden üzülecek bir insan değilim ben. Hayatta binlerce şey yaşadım ben. Binlerce anım oldu. Binlerce e, insanlara karşı tecrübe edindim. İnsan sarrafı oldum artık. Yani ben bunlara üzülecek insan değilim. Sizlerden ricam yorum yaparken biraz mantıklı yorum yapın. Ve videoyu başından sonuna izlemeden yorum yapmayın. Çünkü yaptığınız şey mantıklı değil. Anlatabiliyor muyum? Videonun ortasında sen bir konudan e, bağımsız bir şekilde yorum yapıyorsun ama videonun sonunda ne söylediğimi bilmiyorsun. Yani anlatabiliyor muyum? Ya videoyu başından sonuna kadar izle, öyle yorum yap, ya da videoyu ortada bölüp de videoyu ortada bölüp o anki o şeye yorum yapma. Çünkü mantıklı değil. Ve o konu hakkında başından sonuna ne söylediğimi bilmiyorsun. Sizlerden ricam budur.
Biraz boş yaptık. Sizlerden özür dilerim. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar burada, e, M S I tabanlı bir sistem var ve Gaming Gen T R'ye girdiğinizde kampanyalı sistemler adı altında çıkartılan bir, e, sistem gözüme çarptı ve otuz dört bin üç yüz T L olarak geçmekte fiyatı. E şimdi bakıldığında sistem fiyatını hak ediyor mu? Hak etmiyor mu? Tek tek bunları inceleyeceğiz ve bunlara bakacağız. Arkadaşlar, e, Akakçe'den fiyatlarına bakacağız. Tek tek toplayacağız. Bakalım belki de daha iyi bir şey toplayabiliriz. Yani bilmiyorum. Bakacağız. Şimdi önceki sistemi incelemedim. Piyasaya da bakmadım. Bunu çok net söylüyorum. Çünkü kampanyalı adı altında incelendiği için herhalde gerçekten kampanyalı bir fiyata sahiptir diye düşünerekten inceliyorum. Ama bakacak, bakacak. Şimdi arkadaşlar burada Ryzen beş yedi bin beş yüz F M P K işlemcimiz var. M P K nedir? E, işlemci T R A ile aslında aynı anlama geliyor. M P K kutusuz, fansız olarak geliyor sizlere. Büyük bir ihtimal Gaming Gen T R'nin stoklarında stok fan vardır. A M D stok fanla geliyordur diye düşünüyorum. A M D stok fanı bilmeyen varsa şu işte. A M D stok fan. Siyah bildiğimiz düz. Yani şu fan işte. Şu görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şu kırmızı olan değil bu. Bu şekilde. Yani işlemcimiz öncelikle arkadaşlar altı çekirdekli on iki iş parçacığına sahip olmakla beraber beş gigahertz hızlara kendini boostlayabiliyor ve normal, e, hızlarındayken, sadece Windows arayüzündeyken, e, oyun oynamıyorken de üç nokta beş ile, e, üç, dört nokta altı arasında gezdiğini, e, deneyimlemiştim bir ara. Çünkü boştayken çalışması da önemli. Yani hiçbir iş yapmıyorken işlemcinin ne yaptığı tamam çok önemli değil ama beş gigahertz gibi bir, e, frekans bize sunuluyorsa, e, beş gigahertz'i gerçekten veriyor mu? Bunu da bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden dolayı işlemciyi hem boşta hem çok yük altında test ettiğimde beş gigahertz'in üstüne çıktığını görmüştüm. beş buçuk altılara çok rahat kendini boostlayabiliyor. Güzel bir işlemci bu yandan. otuz iki megabayt ön belleğimiz var. otuz iki megabayt ön bellek nedir diye sorarsanız arkadaşlar Valorant, P U B G, LoL gibi F P S oyunlarında veya T P S bakın işte P U B G tarzı oyunlarda, e, M M O F P S oyunlarında veya M M O R P G oyunlarında işlemci, e, ön megabaytınız yüksek olursa, e, cache belleğinizin ön megabaytı yüksek olursa arkadaşlar alacağınız F P S de o kadar yüksek olur. Tabii ki de burada işlemcinin gücü de önemli. Çekirdek sayısı ve frekansı önemli yani. Ama ve lakin burada, e, biliyorsunuz ki Ryzen beş beş bin altı yüz işlemcide de, e, bildiğim kadarıyla, e, ön megabaytı yüksekti ve on mega-, ön megabaytının yüksek olması nedeniyle üç bin altı yüzden aşağı yukarı iki kat daha iyi bir performans veriyordu. Valorant'ta R T, e, R T X iki bin altmış, e, Super ve iki bin altmış işte üç bin altmış orta giriş bin seksen p seviyesindeki ekran kartlarında Ryzen beş üç bin altı yüz darboğaz yaşarken beş bin beş yüz hiçbir şekilde darboğaz yaşamadan çok rahat bir şekilde, e, Valorant gibi, P U B G gibi, LoL gibi oyunlarda iki yüz elli F P S'in üstüne üç yüz F P S, hatta Valorant'ta yer yer beş yüz altı yüzleri gördüğü bir işlemci. Yani bu bizim için çok önemli. Niye? Çünkü ön megabaytta e-spor tarzı dediğim gibi bin seksen p oyunculukta ön megabayt çok önemli. otuz iki megabayt olması da burada bir artı yönü. Tamam, okey. Sıkıntı yok işlemciden yana. Anakartımız, anakartımız açık konuşayım, anakart çok dandik bir anakart. Niye dandik diyorum? Şimdi aslında anakarta bakıldığında bize ne gerekiyor? Bir adet işlemci girişi, bir adet ekran kartı girişi, bir adet M iki giriş, S S D girişi, iki adet de RAM slotu. Minimumda her şeyi tamamlıyor. Okey. Fakat ilerleyen zamanlarda anakartı değiştirmek mantıklı değil. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Anakart tamam. Okey. üç bin yedi yüz T L civarında bir anakart. Ekran kartı slotumuz zaten çift ekran kartı kullanmayacağımız için sistemde öyle bir sistem kullanacak varsa da zaten gitsin bir zahmet yedi bin lira sekiz bin lira gibi A T X boyutlarda anakart alsın diye düşünüyorum. Ee, şöyle söyleyeyim. Buradaki kullanılan anakartın en güzel yanlarından bir tanesi de şu arkadaşlar. Eğer ki anakartı yükseltmek yerine parçaları yükseltirseniz ilerleyen zamanlarda anakarta tekrar para vermek zorunda değilsiniz. Ama ve lakin burada eksi yönü ne biliyor musunuz arkadaşlar? A serisi bir anakart kullanılmış. A serisi bir anakart kullanılması demek A M D kanadında her zaman eksidir. Her zaman eksidir. Niye biliyor musunuz? Fiyat performans konusunda en iyi fiyat performansı sunmaya çalıştığını iddia edip çok az farklar ödeyerek B beş yüz elli gibi, pardon B beş yüz elli diyorum, çok özür dilerim. B altı yüz elli gibi anakartlara geçerekten daha iyi bir performans alabilirsiniz sistemden. Neden söylüyorum bunu? Çünkü Ryzen beş yedi bin beş yüz F ısınan bir işlemci ve stok fan yetmiyor. Undervolt atılıp en azından stok fan bir nebze olsun yetebilecek kıvama getirilebilir. Ama yetebilecek kıvama diyorum bakın. Yetecek kıvama değil, yetebilecek. Anlatabiliyor muyum? Bunu unutmayın. Yani stok fan, e, biliyorum okey tamam iyi değil. Ama ve lakin hani sistemimiz tamamıyla bütçemiz otuz dört bin iki yüz T L ise otuz dört bin üç yüz T L ise kesinlikle alınabilecek bir sistem. Ama ve lakin anakart yönünde bence bu anakart olmamış. Yani otuz dört bin T L bu anakart olmamış. Çünkü A serisi bir anakart ve undervolt atamıyorsunuz. Anakartın çarpan kilidi kapalı olduğu için herhangi bir anakarta işlem yapamıyorsunuz. Bu yandan dolayı da kötü bir anakart. Benim gözümde. Ha, size göre iyi bir anakarttır. Çok yeterli bir anakarttır. Okey, sıkıntı yok. Anakart iyi. Ama benim gözümde yetersiz bir anakart. Şimdi gelelim ekran kartına. Ekran kartı en beğendiğim şeylerden bir tanesi de bu fiyat bandında sekiz gigabayt R T X üç bin, e, pardon üç bin diyorum, dört bin altmış Ti kullanılacağına, e, on altı gigabayt Black serisinden Ventus on altı gigabayt R T X dört bin altmış kullanılmış ve Bu güzel bir şey. Yani dört bin altmış Ti kullanılmış. Bu güzel bir şey ama ve lakin yani a-, ekran kartı ya beni yanlış anlamıyor bir boka benzemiyor ya. Hani bu M S I'nin bu tasarımı hiç sevmiyorum. Şimdi bunun için bile beni linç edebilirler ama ya bu Ventus serisini ben sevmiyorum ya. Hem soğutma yönünden ısınan bir ekran kartı hem de ya bilmiyorum, görünüş olarak benim hoşuma gitmiyor. Ya ben de mesela on altı altmış Super WindForce serisi var. Onun bile görünümü daha şık bence. Yani çünkü hani bu görünüş çok küçük yani ana e, şey, e, şöyle söyleyeyim. Anakart olarak yani anakart dediğimiz, e, şu kısım var ya, ekran kartının şu kısmı. Bu da bir anakarttır aslında. Ekran kartının üst kısmı. Büyük olmasına rağmen ekran kartının üstüne takılan plak ve fanlar çok küçük. Yani soğutma bakımından tamam fiyat okey. Göz önünde bulundurularaktan koyuluyor. Full M S I bir sistem yapılmaya çalışılıyor. Okey. Ama ve lakin bence yani burada Ventus kullanılacağına keşke Gaming veya Gaming X serisi kullanılsaymış. Daha iyi olabilirmiş bu fiyat skalasında. Şimdi bunları niye söylüyorum? Çünkü bu fiyata biz de bir sistem toplamaya çalışacağız ve ortaya çıkan sistem bu sistemden daha mı iyi, bu sistem kazık mı, bunu ölçmeye çalışacağız. E burada Corsair Vengeance serisinden on altı gigabayt beş bin altı, beş bin iki yüz megahertz C L kırk ve Intel, e, Expo A M D mi? Intel uyumlu lan bu. Intel yazıyor üstelik. Allah Allah. Yani fiyat göz önünde bulundurularaktan yapılmış bir RAM, koyulmuş bir RAM, öyle söyleyeyim. Ama C L kırk çok ölü. Gerçekten çok ölü ve beş bin iki yüz megahertz bence bu fiyat bandına yok hocam, yakışmadı. Yok Gaming N T R bence yakışmadı. Burada M iki S S D olarak güzel bir M iki S S D kullanılmış. iki bin yüz bandında beş yüz gigabayt mı? beş yüz gigabayt. What the fuck man? Nasıl yani? Tamam, M iki S S D güzel. üç bin megabayt okuma, üç bin altı yüz megabayt okuma, iki bin üç yüz yazma, Gen dört bir M iki S S D tamam, çok okey. Ama bence en az burada bir terabayt kullanılmalıydı. Çünkü en az yani nereden baksan otuz beş bin T L'ye yakın bir para ödüyorsun. Ama bu sistem bence giriş seviyesi olmamalı. Giriş seviyesi bir anakart, giriş seviyesi bir ekran kartı, giriş seviyesi bir RAM, giriş seviyesi bir M iki S S D ve giriş seviyesi bir kasa. Bence olmamış hocam. Kampanyalı fiyat olsa dahi bence olmamış. Benim, benim fikrim bu yönde. Bu arada havalar da ısınmaya başladı. Nedense sürekli terliyorum. Çok beni sinir eden bir şey. altı yüz watt seksen plus diyor. Okey. R G B, R G B mesh bir kasamız var burada. Çok okey. Bu kasa zaten güzel. Bunu daha öncesinde, ee, Vatan Bilgisayar'da ve MediaMarkt'ta canlı canlı görmüştüm. Gerçekten hava sirkülasyonu güzel. Böyle camını söküp, cam, gerçi cam değil de bu plexiglass bir malzeme kullanılıyor. Şöyle söyleyeyim. Ee, bunu <laughs> örnek olarak şöyle göstermek isterim.
Bakın arkadaşlar, bunu nasıl anlayabilirsiniz? Bir saniye. Bak bu temperli cam, tamam mı? Böyle vurduğunda tık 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 ses gelir. Ve böyle bükülmez. Bak görüyor musun? Bükülmüyor. Ama ve lakin plexiglass malzemeyi böyle bükebilirsiniz. Ve vurduğunuzda bu ses çıkmaz. Bak bilmiyorum, şöyle mikrofona yaklaştırayım da. Gördüğünüz gibi bu ses çıkmaz. Bu yandan e, bence kötü. Yani plexiglass malzeme kullanılması. Camda kalsın böyle, şimdi kırılmasın. Video bitince takarız geri. Bu yanı kötü bence. Onu söyleyeyim. Ama ve lakin her sistemi sürekli kötüledik mi? Hayır. Amacım tamamıyla sistemi kötülemek değil. E, Gaming Gen T R'nin burada fiyat performans adı altında kampanyalı bir sistem çıkarttık adı altında çıkarttığı sistem bence kampanyalı değil. Açık konuşayım. Şimdi burada arkadaşlar yapmamız gereken çok basit bir şey var. Bak gerçekten çok basit. Ee, şöyle söyleyeyim. Akakçe'ye giriyoruz kardeşim. Akakçe. Ben genelde bunu videolarımda yapmıyorum, sizler biliyorsunuz. Sistemi inceleyip bırakıyorum. Çünkü yaptığımda sürekli bir e, linç yiyorum. Niye bilmiyorum. İnsanlar sevmiyor. Bu şekilde e, en düşük fiyatı alıyorum arkadaşlar. En düşük fiyatta Teknobiyotik'te e, try olarak büyük bir ihtimalle buluruz. Hocam siteyi doğrula. Evet. Hadi kardeşim bizi siteye gönder. Bu ne ya? Reklam çıktı. Dur. Ama try olarak satılıyor. Güzel. altı bin lira işlemcimiz. Re, e, anakartımız neydi kardeşim? M S I. Hatta ben şöyle söyleyeyim. M S I'ye gerek yok bu arada ya. Şöyle yapsak. B altı yüz elli diyelim. Anakart arat kardeşim. En düşük fiyat. Bunlar ne oğlum ya? Hocam anakart, anakart. Anakart çıktı. Ama en düşük fiyat. Aa, bak aynı fiyat abi. B, B serisi bir anakart kullanılıyor. Ve aynı fiyat. Bence bu daha mantıklı. Bu, bu anakartı almak. Çünkü undervolt yapma imkanınız var. Burada R T X dört bin altmış Ti yani bilmiyorum. Ben şahsen bu, bu ekran kartına yirmi iki bin bilmiyorum. Verilmemesi gerekiyor. Burada ben e, R T X dört bin yetmiş koyacağım. dört bin yetmiş en düşük fiyat diyelim. Oğlum neden kablo mablo saçma salak şeyler çıkıyor? Geçen videoda da kullanmış olduğumuz e, Gaming T R'nin kendi satmış olduğu yirmi bir bin iki yüz T L'ye, pardon yirmi bir bin beş yüz T L'ye satılan bu ekran kartını koyacağım ben şahsen. Benim şahsi fikrim, çünkü yani dört bin altmış Ti'den daha iyi bir performansa sahip ve RAM olarak da e, burada D D R beş, bir dakika arkadaşlar, D D R beş altı bin M H Z C L otuz veya otuz iki diyelim. C L otuz. Team'in TUF Vulcan on altı gigabayt RAM'i varmış. Arkadaşlar bu neredeymiş hocam? Dur dur bu siteyi bilmiyorum. N on birde şu varmış. iki bin üç yüz T L. Epazer'ın Panther RAM'leri. Güzel bunlar. altı bin megahertz C L kırk ama bu. Bu olmaz hocam. Dur, Akakçe'yi kapattık yanlışlıkla. Akakçe geri aç. Buradan. Hocam güzel bir RAM'imiz yok mu ya? C L otuz ince hesap. Bakalım. X P G'nin Black serisinden C L otuz Gaming. Tamamdır hocam. RAM'imizi de koyduk. M iki S S D olarak bence çok daha iyi bir M iki S S D kullanılabilir. bir T B diyelim. Ee, kaç okuma? bir T B M iki S S D yazalım. En düşük fiyat diyelim hocam. SATA'lar falan çıktı. Agi markasının var. Agi'yi önermiyorum. Çünkü kötü bir marka. Kötü marka kötü değil de şey yani düşük bir marka. Goodram'in burada e, iki bin yüz T L'ye okuması kaça kaç bunun? beş bin okumaya üç bin iki yüz okuma. Gayet güzel bir M iki S S D. Ben ne kaldı? Kasa power. Hadi bu kasanın aynısını kullanalım. Kasayı da değiştirmiyorum. Kasanın aynısını kullanalım. Fiyat diyelim. Çok pahalı. Gerçekten çok pahalı. Ben burada kendi kasamı kullanacağım. Antec neydi lan bizimki? N X iki yüz M. Ben bunu kullanacağım arkadaşlar. Hava sirkülasyonu olarak çok güzel bir kasa. Gayet iyi bir kasa bence. Yani iki tane fan alınabilir öne. Yani iki tane fan çok şey olmaz bence. Hatta şöyle yazalım. yüz yirmi A R G B A R G B fan diyelim. Yani şurada en düşük fiyatta ne varmış? Aircool'un var. İki tane alınabilir bence bundan. iki yüz T L çok da para değil yani. Burada ne yapılabilir? Ee, geçen şeyde de geçen videoda da kullandığımız GameForce'un yedi yüz wattlık power supply'ı kullanılabilir. yedi yüz watt power supply diyelim. Ben supply yazınca direkt çıkıyor. Bu power supply yerli üretim olduğu için güzel bir power supply. Buna <laughs> ilk videoda Game Tech demişim ama yanlış söylemişim. GameForce arkadaşlar. Güzel bir marka. Şimdi arkadaşlar toplamaya geçiyoruz. Ee, hesap makinesi diyelim. Şöyle küçültelim. İşlemcimize ne kadar veriyoruz arkadaşlar? beş bin dokuz yüz yirmi dokuz T L. Ondan sonra anakartımız üç bin sekiz yüz diyelim. Artı dedim. Ekran kartım yirmi bir bin beş yüz T L.
Direkt otuz bir bin oldu sistem bu arada. Ondan sonra dört yüz seksen yedi buna kadardı. bin yüz diyelim. Artı dedik. Aircool'un iki tane fanı ne kadar yapar? beş yüz lirada iki fana diyelim. Tamamdır hocam. iki bin yüz kırk üç lirada iki bin yüz kırk üç T L'de M iki S S D ee, beş bin mi yapıyor amına koyayım? Bir tane koysak başlangıçta on altı alınıp sonradan, ki zaten burada da on altı kullanılmış RAM bence. Tek slot on altı arkadaşlar. Başlangıçta on altı alınabilir. iki bin beş yüz diyelim. otuz sekiz bin T L çıkıyor arkadaşlar. dört bin T L daha karlı olduğu söyleniliyor. Fakat arkadaşlar bizim toplamış olduğumuz anakartta arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi B serisi bir anakart ve R T X dört bin altmış yerine dört bin altmış Ti yerine R T X dört bin yetmiş kullanıldı. Bence bu skalada en güzel yanlarından birisi de altı bin megahertz RAM'imiz var. C L otuz değerine sahip ve burada Goodram'in beş bin okuma üç bin iki yüz yazmalı çok güzel bir M iki S S D'si var. Gayet iyi. Aircool'un A R G B iki tane fanı var öne takılabilecek kasanın. Antec hava sirkülasyonu gerçekten güzel olan, birebir de benim kullanmış olduğum ve videosunu çekmiş olduğum inceleme videosunda videosunu kartlara koyarım, oradan gidip inceleyebilirsiniz. Bir adet fanla geliyor, stok fan arkadaki. E, egzoz fanı ile geliyor. Stok fan ne ya? Egzoz fanı ile geliyor. Öne de iki, öne üç tane fan takabiliyorsunuz. Takma haznesi var. Fakat bende iki tane fan olduğu için ben iki tane takmıştım videoda. E, onu da söyleyeyim. üç tane fan takabiliyorsunuz ona istediğiniz gibi. yüz yirmi iki yüz kırklık iki tane takılabiliyor. O yandan güzel bir kasa. Ya ben olsam benim şahsi tercihim. Yani şuna otuz dört bin T L vereceğime, hani şey deniyor ya, hani fırsat ürünü deniyor ya. Buna otuz dört bin T L vereceğim abi. otuz sekiz bin hatta otuz dokuz bin olsun, tamam mı? Hadi bak şöyle söyleyeyim. Stok fan kullanılıyor ya burada. Biz stok fan da kullanmayalım. A G dört yüz isimli bir, ee, şeyimiz var biliyorsunuz. E, güzel bir A R G B sekiz yüz T L'ye e, artı sekiz yüz doksan diyelim. otuz dokuz bin sekiz yüz kırk dokuz T L çıkıyor. Ama ve lakin bu sistemden çok daha iyi bir performans alırsınız diye tahmin ediyorum. Ya burada R T X dört bin altmış Ti on altı gigabayt kullanılıyor. Ve arkadaşlar bakıldığınız zaman tekil alım fiyatında yirmi iki bin T L, hatta yirmi iki bin beş yüz T L. Burada şimdi bazıları şey diyebilir e, arkadaşlar, ya kanka burada full M S I parçalar kullanılmış. Senin kullandığın işte Galaxy ekran kartı, bilmem ne X P G, The Good RAM, hepsi karmaşık toplamışsın diyebilirsiniz. Ama benim bu şahsi fikrim.
Ben olsaydım bu şekilde bir sistem toplardım ve emin olun arkadaşlar, bence ya otuz dört bin T L hak eden bir sistem değil. Açık konuşayım. Tamam, benim topladığım sistem daha pahalı ama o sistem otuz dört bin T L hak eden bir sistem değil bence. Yani bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. kırk bin bandına, e, ne toplayabilirsiniz diye hani amaç buydu. otuz dört bin T L ile kendimizi sınırlamıyoruz. kırk bin bandına ne toplanabilir amacıyla açtım bu videoyu. Baktığınız zaman bence bu sistem daha mantıklı. Ha, şunu demiyorum arkadaşlar. Gaming Gentr'deki sistemi almayın demiyorum. Alabilirsiniz. Bana ne, beni ilgilendirmez. Ama ve lakin ben toplayacak olsaydım otuz dört bin T L vereceğime beş bin daha üstüne koyar gider bu sistemi alırdım. Bu sistem daha mantıklı olur. Ya şunu da söyleyeyim, bu sistem sanki benim babamın firmasının sistemi. Bana ne? Anlatabiliyor muyum? Herhangi bir dediğim gibi sponsorluk veya herhangi bir şey olmadığı için e, gönlüm çok rahat, çok rahat bir şekilde eleştiriyorum. Çok netim bu konuda. Ben size şunu söyleyeyim. Ben olsaydım R T X dört bin altmış Ti on altı gigabayt alacağıma R T X dört bin yetmiş on iki gigabayt alır. Kafamın rahatlığına bakardım. Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Bay bay.